Merhaba arkadaşlar. Bugün çok geç video çektim. Yani iki tane üç tane video ama şey dışı koymuşum. Özür dilerim. Neyse. İsim değişikliği oldu. Artık ben Şnl Lord'um. Kimse de değiştiremez bunu. Yani bazen değiştirebilirim ama neyse. Şimdi Lord Family'ye gidiyorum. Oradan katılıyorum 5 dakika. Neden video çekiyorum? Çünkü artık sıkıntı oluyor, neyse. Hesabımda böyle artık birkaç maç oynayacağım. Çünkü sadece tanıtım videosuyla geçmeyeceğim. Bayağı kapsamlı bir iş. Sadece adımı değiştirdim. Yan hesap açma planlarıyla uğraşıyorum. İki tane telif yedim. Son bir telif hakkım kaldı. Neyse. Burada şöyle bir sürü klana katılmaya çalışıyorum. Kişi toplamaya çalışıyorum. Çünkü bana arkadaşlık isteği atsınlar diye. Turnuvamız vardı, neyse. Yan hesap açacağım YouTube kanalımdan. Ama açamıyorum amcam yüzünden. İsim değişikliği yapayım dedim. Yani ileriye doğru çok fazla elmasım olursa hiç kıyamadan değiştireceğim. Hiç kıyamadan değiştireceğim. Çünkü çok güzel yakıştı bu at. Yani maçta biraz kötü durdu ama neyse. Biraz daha süslü büslü şeyler, yani atlar bakıyorum. O atlardan bulursam belki, yani garanti değil ama takabilirim. Çok mükemmel oynadık. Yani hemen atlar botlar geliyor ama ben de az değilim şey olarak. Neyse. Bu rozet bu arada <laughs> güzel ha. Ben bunu kullanacağım artık. Neyse, konuşmalı video atamıyorum. Çok güzel konuşmalı video oldu. Aşağıdan abone olup like atmanıza gerek yok. İsterseniz atın, isterseniz atmayın. Benim yararım olmaz ki. Benim para kazanmam, işte kostüm verebilmem, çekiliş yapabilmem. En az yan hesaptan da belki yapabilirim. Garanti değil. Supercell partneri olamayacağım. Farklı bir giyim alanı açıp yapabilirim. Ama yapmaya çalışacağım. Ben size garanti söyleyeyim. Yapmaya çalışacağım. Demekle yapmamak farklı. Neyse. Altın 2 olduk.
Dislike çekiyoruz. Boş veriyoruz. Rahatsız etme. 10 numara 5 yıldız. Mükemmel şeyler oldum artık ben. Bu da benim yan hesabım. Şeyler oradaki nokta 2 koyacağım. Neyse. Boncuk 4 gayet neredeyse gelemeyecek, özür dilerim. Neyse, ben böyle geçelim diğer iki maça. Mükemmel oynadığımı gördünüz değil mi? Ay çok güzel oynuyoruz. Herkes de öyle. Biz çok güzel oynuyoruz. Yanımızdaki bot. Ben bossam. Düşün yani. Bossam düşünün. Düşün. Hadi hadi. Hadi. Yes. Aldık. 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 Çok güzel. Kısa kısa videolar atmaya çalışıyorum. Ben diğer hayırlısıyla alacağım. Neyse, ilk defa hayatımda isim değiştiriyorum ya. Çok heyecanlı gidenler var. Neyse. Alabilir miyiz? 5 dakikalık falan sürecek. Ya çok kısa. Vaktinizi ayırıp sadece alttan <laughs> neyse ya, boşverin. Adamlar oyunun en dislike rozetini yapmışlar harbi. Yok. Yok kardeşim. Yok. Bıktım. Oh yes. Çok güzel aldım.